Muhammed Ali merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Bunda
Bu arabaları kime koydun sen?
Bunda.
Nerede bu boncuk?
Arabanın arkasında.
Nerede? Aa, buradaymış. <laughs> Boncuk, sen bu arabalarla mı oynuyorsun? Muhammed Ali abin sana araba mı verdi? Gel bakayım, gel Boncuk. Gel. Muhammed Ali abin sana araba mı veriyor Boncuk? Hangisini sevdin? Hangisi güzel?
Sabunu, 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 sabunu.
Yoksa bu mu, yoksa bu mu? Hangisi güzel bu? Aa, bunu beğenmiş Muhammed Ali.
Nasıl ne?
Bak bunu.
Anne.
Bununla oynuyor. Boncuk. <laughs> Arkadaşlara merhaba de.
Neden?
Merhaba.
Aa, bu ne diyor?
<laughs> Kameraya bak, arkadaşlara merhaba yapıyor.
Ne?
<laughs> Boncuk merhaba de. Arkadaşlara merhaba. Evet bak, merhaba yapıyor. Merhaba. Muhammed Ali gibi yap. Merhaba arkadaşlar, biz geldik de. Öğretelim mi Boncuk'a?
Hı.
Merhaba arkadaşlar, biz geldik de.
Merhaba arkadaşlar.
Muhammed Ali gibi söyle.
İşte
Muhammed Ali abin gibi söyle Boncuk. Neyse Boncuk, bak abin sana bir sürü araba dizdi oraya. Hadi oyna onlarla.
o burada.
Bol bol araba. Bak uçakta koydu. Ne kadar çok araban varmış Muhammed Ali böyle. Hı hı. Hadi Boncuk onlarla oynaya dursun bari.
Tamam.
Biz de görüşürüz yapalım arkadaşlara.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar, tamam mı?
Tamam.
Tamam. <laughs> Öpücük at arkadaşlara. Kokulu öpücük nerede? Hoşçakalın.